Kontrol eden, teyit eden cihazlar. Böyle isterseniz böyle devam edelim.
Ha, burada da yeni teknoloji.
Sayaçlar, kablo test araçları, trafolar ve elektrikle ilgili daha birçok araç gereç.
Özel Aras EDAŞ Dağıtım Müzesi. Burası Türkiye'nin ilk ve tek dağıtım müzesi.
Aras EDAŞ, Erzurum ve çevresindeki 6 ile elektrik hizmeti sağlıyor. Kurum, insanlık tarihinin dönüm noktası olan elektriğin keşif hikayesini ve Türkiye'deki elektrik şebekesinin gelişimini anlatan bir elektrik müzesi kurdu. Müze, elektriğin geniş kitlelere tanıtılması ve kullanımının teşvik edilmesi amacıyla kurum binasında açıldı. Burada 1930'lu yıllardan itibaren elektrik alanında geliştirilen malzeme ve cihazlar sergileniyor. Sayaçlardan kablo test araçlarına, trafolardan elektrik kumpaslarına birçok eserin yer aldığı müze, Türkiye'nin elektrik tarihini anlatıyor.
Arasında direkte can kaybı olmadan en hızlı pratik şekilde
Kapılarını ziyarete açan müzede 100'e yakın materyal bulunuyor. Ayrıca bu müzeyi gezmek ücretsiz.
mesela şey çok gariptir. Osmanlı zamanında ilk elektrik Abdülhamit.